7'den 70 herkeste bir cep telefonu var. Ben evlendiğim zaman o zaman siyah beyaz bir televizyon var. Rahmetli babam dedi ki, bak oğlum dedi, evine alırsan dedi, ben evine giremem bundan sonra dedi. O gün bugün yok. Yani şimdi o günkü televizyon, bugünkü televizyonun belki zarar bakımından çok daha hafifiydi. O zaman evdeydi. Bugün 7 yaşındaki çocuğun elinde. Birkaç tane eskiden kumarhane vardı İstanbul'da. Şimdi o internetten kumar oynuyor. Onun için bugün en çok ehemmiyet vereceğimiz gençliktir. Evlatlarımızdır. Evlatlarımıza sahip olamazsak, yarın bu evlatlarım bizden davacı olacak. O zaman büyük bir ayrılık olur. Siz mücrimlerin bu tarafı denecekler. En zor ayrılık. Bugün bir ölüm olsa zamanla hafifliyor. Bak, orada ise biri cennete, biri cehenneme. Bunun gibi toplumdan da mesulüz. Ebu Hureyre'nin rivayette bir hadis-i şerif var. Orada da yakasına yapışacak biri diğerinin, ne istiyorsun benden bu zor zamanda diyecek. Dünya seninle beraberdik, sen benimle alakadar olmadın diyecek.